Mariam podyumda. Aman Allah'ım.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Ben çok başarılı buldum. Ama usta orada tabii ki.
Evet, benim mankenlerden ne eksiğim var?
Karar. Hiç yani.
Evet.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Konseptlerden çok canım yandığı için ben düz restorana gitmek istiyorum.
Düz restoran.
Evet.
Peki. Evet, evet.
Çok iyi.
5, 5, 5, 5, 5, 5.
Aa, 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 ne oluyoruz?
Yani Mariam'ın kişisel podyum tarihinde bir ilk olacaktı.
Gerçekten. Ama Su neden yapıyorsun
Ama Su.
Özür dilerim.
bunu?
Ya çok...
Ama dün sana sataştığım için mi?
Hayır.
Özür dilerim.
Keşke değişmeseydin.
Değiştirmek istiyor.
Kaç verdiği için.
Hayır, bak ben 5 yazdım önce. Fakat sonra kırışıklık, yani şu üstündekinin kırışıklığı, yani bedenine tam oturmadığını görünce etek de biraz
Ay inanmıyorum.
Kırışık.
sanki oturmuyor gibi duruyor.
İnanmıyorum.
Ama oraya oturuyoruz diye
O beni rahatsız etti.
Bir sırt detayını görelim.
oluyor.
Güzel şöyle arkanı
İnanmıyorum sana.
Gerçekten benim
dön.
Kız 2 saat oturmuş
direkt kaç
Dön bakalım.
Ya sadece etek, yani etek de biraz
oralarda.
haksızlık yapıyor.
bol gibi görünüyor. O yüzden yani bir puan.
Ama eteğin modeli öyle ya.
Ben bunu bir saattir ütüledim, bu kadar oluyor. Gerçekten oturup kalkıyoruz bir de.
Hayır.
Duruyorsun burada 2 saat.
Çok ayıp ettin.
Sırtın hatırına 5 verilir.
Kesinlikle kaz tüyü yastık.
Değil mi?
Su affetmiyor.
Ya özür dilerim. Ben sadece adil olmaya çalışıyorum.
Ne?
O kas
Hayır canım
Adil nuansı yok sende.
tüylerde sen yatarsın. Olur mu Sucuğum?
Adil'i kim tanıyor musun? Bence tanımıyorsun.
Ne, kim?
Adil'i tanımıyorsun. <laughs> Adil'i tanımıyorsun bence. Bir ara tanış, tamam mı? Adil kimmiş falan. Gel tanışalım, Adil'im ben.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Adil diye.
Sen birazcık bence dergi falan oku.
Siz de öyle.
Birazcık dergi falan okur musun lütfen?
Okurum.
Niye? Niye dergi?
Şey ama adalet dergilerimi çok
Adalet için bir dergi.
Sibel güzel soru.
dergileri.
Niye dergi?
Yok.
Niye dergi? Hani kitap oku değil,
Mesela dergi
Biraz
dergi niye?
hangi dergi?
ya kendini geliştirmen gerekiyor.
Ha, hangi? Öyle mi? Mesela nasıl olması
Ama dergi.
Evet.
Evet, niye kitap değil?
gerekiyor?
Ne
Kendini biraz
Ya bir şey
dergisi?
geliştirmen gerekiyor.
söyleyeceğim. Kızın şu anda ütüsü yani bozulmuş diye nasıl o puanı verebiliyorsun?
Ütüsü bozulmuş diye değil.
Anlamış değilim.
Belini göremiyorum. Belindeki etek düşmek üzere.
Ya umarım yakın zamanda gidersin buradan.
Etek düşmek üzere.
Ya haksızlık bu kıza yapılan şu anda.
Ya sen benim puanıma karışamazsın.
Evet.
Karışırım.
Sen kendi önüne bakarsın.
Karışamazsın.
Karışamazsın.
Çok kötü ama.
Şu an yaptığınız hiç hoş değil yani.
Haklı.
Psikolojine karışmıyor.
Haklı.
Bir şey soracağım.
Nadia.
Takım olarak mı aldın?
Hayır.
Tek tek aldın.
Kendim birleştirdim.
Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Soracağımız bir şey yok. Bir eleştiri de yok.
Ay yok, beşlerin nesini sorayım daha.
O zaman 4.9'da bakalım jüri aynı fikirde mi? Bol şans Mariam.
Teşekkürler.
Oh ne güzel oldu.
Sonunda. Tebrikler güzelim, tebrikler. <laughs>
19.9.
Görüşürüz.
Nadia podyumda. Güzel coştuk ya, iyi geldi. Nereye gidiyorsun?
Bence de. Ben ofisteyim. Bir müşterim gelecek. Yeni koleksiyon aksesuar biliyorsunuz.
Takı.
Takı. Onu bakmaya gelecek. Sonra da çıkacağım ofisten. Ofisim zaten Nişantaşı'nda.
Adı ne dükkanın?
Ajansımın ismi Milda. Belki aynı isimden yürürüm. Sonra da Pınar'la kahve içiyordu ya benimle.
Hı.
İşte müşterimi görüp sonra da kahve içeceğim.
Buluşacaksın.
Evet.
Peki. Puanlar hanımlar. Evet Su.
Sadece ayakkabını biraz alçak buldum. Birazcık daha yüksek
Ya
Ay yok
olsaydı.
canım, biz kendimize özel ayakkabı yaptırmıyoruz.
artık ya.
Şimdi ben onu bir santim senin gönlün için uzaltamam ki yani.
Bir santimlik olay değil. Ayakkabın hatalı bence. Bu kombine göre.
Vallahi yarışmanın yarışma olduğunu farkında olan, yeni gelmiş olan, ben yarışmaya geldim bilinciyle gelmiş, mis gibi oturmuş, çatır çatır puanlarınızı kırıyor. Gerçekten Su'yu tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yarışmadaki rekabetin farkında.
Ben arkadaşlar, ben sadece bana göre doğru olan ve doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Kimseye karşı çok güzelsin. Sadece ayakkabından kırdım. Puan.
Gelene 5 yapıştırıyorsunuz.
Yani gündüz müşterimle karşılaşacağım.
Gelene 5. Hadi bakalım.
Kendi ofisimizde rahat, yani yüksekle rahat olmam. Yani bu böyle sandalet gibi rahat olmaya çalışıp ve şık, aynı zamanda şık olmaya çalışmam gerektiğini, konseptime gayet uygun olduğunu düşünüyorum.
İşte topuklu, biraz daha topuklu bir ayakkabıyla daha mükemmel bir silüet görebilirdik ama biz burada. Onu demek istiyorum sana. Yani bir topuklu giyseydin muazzamdın. Yani biraz daha
Daha uzun giyseydim ama rahat olamazdım. Çünkü gündüz müşterimle görüşeceğim. Onu takılarımı falan göstereceğim. Ben
ofistesin ya, oturuyorsun sürekli sonuçta. Yani orada müşteriye bir fiil satış yapmıyorsun.
canım hayır öyle olmuyor. Öyle yapsam jüri benden puan keser ki sen nasıl bu kadar topukla müşteriyle buluşuyorsun? Yani gündüz rahat olmazsın. Senin dediğin tam ters bir şey yani.
Nadia, benim fikrim bu şekilde.
Peki.
Ters, ters fikirlerim var.
Berfin.
Yani dediği gibi ben katılıyorum. Yüksek topuklu nasıl gezsin ki bütün gün boyunca ofisinde? Rahat olması lazım, konforlu olması lazım.
Ay, çok bütün günde gezmeyeceğim bu arada.
Bence gayet iyi. Ben
Bir müşterimle karşılaşacağım. Randevu vermişim mesela 5'te falan. Gelecek, onunla buluşacağım, sonra Pınar'la çıkacağım.
Evet.
Öyle.
Mesela şey deseydi, kemer eksik ya da herhangi bir aksesuar eksik deseydi okey de ben de katılıyorum.
Ülküm.
Yüksek topuklu ayakkabıya bence çok gerek yok bu konsepte.
Bence boyunu kötü göstermiş.
Belki de paça boyun uzun gelmiştir. Belki hani vaktin olsaydı da paça boyunu kestirseydin de diyebilir. Yoksa bence ayakkabıyla çantanın uyumu muhteşem.
Uyumla ilgili bir şey söylemedim arkadaşlar. Daha yüksek bir ayakkabı pantolonunu daha, fiziğini daha güzel gösterirdi. Benim fikrim bu.
4.9. Bol şans diliyorum. Geçebilirsin Nadia.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Nadia'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Kolyen çok güzel görünüyor. Şöyle biraz düzelt, tam o öndeki büyük aksesuarları da görelim. Süper. Çok klasik, çok kolay gibi görünen, çok zor bir kombin yapmışsın. Bu kombinin en, en, en anahtar parçası kemerdir. Denimde içine soktuysan bel boş kalmaz.
Tamam.
Poplin gömleğin çok güzel, deniminin paça boyu çok güzel, tabayla çok uymuş. En en sevdiğim kombini yapmışsın. Bir de tabağı kalın, süet bir kemerin olsaydı fevkaladenin fevkinde olurdu.
Teşekkür ederim. Aslında ben bu çok tarzım olmayan bir şey ama
Çok yakışmış.
yani ayda belki bir iki üç kere kullanırım. Ama çok az kullanırım.
Her kadın bu kombini yapar.
Evet.
Evet, bu çok görmeye alıştığımız bir kombin. Hemen hemen herkesin giydiği bir gömlek, beyaz gömlek, jean, işte bir takı. Topunu ben çok beğendim. Çok da mantıklı bir şey söylüyorsun. Gündüz bir iş görüşmesi için gayet rahat ama aynı zamanda küçük bir topuğu da olan şık bir tercihte bulunmuşsun. Çantanla birlikte aynı renkte zannediyorum.
Evet. Ama ayrı ayrı aldım. Yani takım bir şekilde değil.
Ama kemer isterdim.
Kolyemin birini kemer yapacaktım. Sonra dedim ki uyduruk bir şey yapmayayım.
Evet, yani bu kombinde kesinlikle kemer görmek isterdim Nadia.
<laughs> Boş verdim öyle şeyleri. Teşekkür ederim. Çok ben biliyorsunuz sade giyinmeyi sevmiyorum. Belki de yanlış düşünüyorum ama o benim düşüncem.
İşte bence en büyük hatanı sade giyinmenin kolay ve hani böyle kolaya kaçmak oldu. Bak çok sade giyinmişsin ama en önemli parçayı atlamışsın.
Evet ama jean çok kullanıyorum. Jean'den 2 hafta boyunca çok düşük puanlar aldım. Böyle sakinliğe geldim şu an. Çünkü ben çok kullanıyorum kotu. Kaçmak istemiyorum ondan. Yani o noktayı bulmak istiyorum.